Ben daha önce hiç gelmemiştim.
Ya burayı zamanında geç. Babama demişler ki Haşmet abi işte Karaköy'de böyle böyle bir mekan var. İşte düşünür müsün çok da düşer. Almamış biliyor musun? Ya demek ki işte zamanında alsa bayağı şey olacak.
Buyurun efendim.
Ha koçum.
Yok ya.
Rakı getirsen bize.
Tamam efendim.
Meze getir. Balık da bir mezeleri getir desem. Bir mezeleri yerim ondan sonra söyleriz balığı. Bir de mum getir. Acil mum getir.
Tamam efendim.
Mum?
Mum şey masa mumu. Ya şimdi ben boksu niye sevmiyorum biliyor musun? Şimdi boksta dayak yiyen yerde kalıyor. Döveni omuzlarda çıkarıyor. Yani şimdi normalde dayak yiyenin omuzlarda çıkması gerekir değil mi?
Ne bileyim ben Şevkat. Yani masaya mum istedin. Şimdi bokstan bahsediyorsun.
Ya kızım mum söyledik diye ne yapayım yani ben şimdi kara göz mü oynatayım?
Aman iyi tamam. Ne istiyorsan anlat.
Ha zaten mevzu boks değil. Ya mesela deve güreşi. Ya şimdi deve güreşinde eşini omzuna alıyorsun. Ya orada bir hayat mücadelesi veriyor. Kazanmak kaybetmek yok. Devrildi mi beraber devriliyor. Müşterek bir olay yani.
Sen evlilikten mi bahsediyorsun?
Ya evlilik mevlilik. Ya şimdi senin şu nişanlın olacak bebenin yaptığı harekete bak. Ya biz orada bir kütükle yüzlük iki deve güreşi yaptık diye demediğini bırakmadı. Ha olacak iş mi şimdi? Ya adamı yarı yolda bırakmak ne ya? Ondan sonra hayat müşterek.
Aman hepsi bahane işte Şevkat. Seni kıskanıyor galiba.
Beni mi kıskanıyor? Niye ki?
Ya işte biz seninle eğleniyoruz, iyi vakit geçiriyoruz falan ya. Onu kıskanıyor işte.
Ya tamam da biz sanki ona gelme mi dedik? Kendi gelmedi. O teknede yattı öyle öküz gibi. Hayır ben de geleceğim dese yok gelme biz beraber mi yüzeceğiz diyeceğim. Yok kendi gelmedi yani.
Yok gelir mi? Beyefendinin karizması çizilir.
Karizma mı? Kızım karizma götte değil gözdedir.
E şimdi bu böyle mi söylenir?
İhtişam baktığında değil bakıştadır.
Sen bana bakınca ne görüyorsun?
Ya kızım, 2 gün sonra evleneceksin. Baban da seni bana emanet etti. Söylenmez şimdi.
Ne yani? Sen bana bakınca emanet mi görüyorsun? Yakında evlenecek bir kız mı görüyorsun?
Sana bakınca söylenmezi görüyorum.
O ne? Kızardın mı sen?
Yo. Koçum, bir şalgam getirsene bize.
Tamam abi, geliyor.
Sen utandın mı?
Ya ne alakası var? Rakı içince kızarır insan. Allah Allah.
Utangaç.
Balığını yemedim bak.
Doydum.
Ye ama bak, güzel balık, güzel.